Don't get caught up in the millions, yeah. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot.
Baronu çalarsam oyun döner bu arada. Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Ben Yondaime. Agam nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni sorarsanız ben iyiyim. Agam bugün sizinle beraber Lee King oynuyoruz gördüğünüz üzere. Sesim biraz değişik geliyor olabilir. Hasta olduğum için değil. Şuna bir Q deneyelim. Tuttu. Sesim biraz değişik geliyor olabilir. Yeni mikrofonumuzla bugün videodayız. Farkında mısınız bilmiyorum. Umarım güzeldir. Yani dip ses şu bu sorunlara aradan kalkmıştır diye umuyorum. İlk defa ilk videomuz bu. Yeni mikrofonla bir hayırlı olsun alabilirim yani yorumlardan. Şimdiden teşekkürler. Umarım güzel bir oyun olur. Karşıda Shaco Shukko var. İyi bir oyun olması dileğiyle. CTRL 6 patlatalım şurada. Oo, hepiniz mi 7 levelsiniz la? Shaco çok jungle dönmeyi seven bir char değil. Bu yüzden erken oyunda gank deneyecektir. Counter ganklerle önüne geçebilirsek iyi olur. Ignite girmiş. Erken oyunda düşük canla yakalanmamamız lazım Shaco'ya. Daha botta gözüktü. Red'ini almış, Blue'sunu almamış. Hemen gidelim. Blue'cunu çalıvran. Hemen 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 hemen. Orada oyalanıyor adam. Hiç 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 hiç. Garanti işlerle uğraşın. Hiç. Hala mı orada? Ya bizim bot ölmesin emme kanks. Bizim botun ölmesi troll bir olay orada. Ben şu an mesela Shaco'ya karşı öne geçtim. Adam 5 saat orada durduğu halde bizim bot öldü mü trollemiş oluyor. Bu bota mesela yüksek elo'da jungle'lar söver. Shaco 2 tane asist aldı, 2 tane camp kaybetti. 2 tane asist alamasa da camp kaybetseydi dadından yenmezdi dadından. Shaco %90 botta bu arada. Çalıya girip bunu arkalarını koruyalım bunların. Tamam güzel. W ile devam edeceğim. Herife bak lan, ortada bir öldü. Herkesi öldürdü adam. Kog'Maw 4-1 olmuş. Adamın bota gank atacağını bildik. Güzel counter gank attık da. Orada sanki Caitlyn şeye vursaydı daha iyi olurdu ya. Shaco'ya vursaydı ilk başta. Kog'Maw'ın ölüsü de bizi bitirdi çünkü. Ben birazdan 6 olacağım bir de. Shaco midde herhalde. Ultim var. Helal lan çocuk. Shaco şura gelebilir bu arada.
Tamam güzel. Herifin oraya geleceği belliydi. İyi ettik yani. Azıcık gözü açık oynayacaksın. Oynasın bu işlerde. Orada ölseydim söverdim. Adam görünmez oldu diye ultim iptal oldu. Fark ettiniz mi bilmem. Dive yemesin diye şunun arkasında bari duram. Ölme. Ölme. My bad diyelim orayı ya. Mundo'ya güvenmek benim hatamdı. Shaco'yu tek başıma kesmeyi planlamadım. Sadece Mundo gelir diye düşündüm. Adam şurada iki tane farm alıp wave'i şurada kalsın diye uğraşmış. Arası my bad ısımcağızlar. Ora benim salaklığıma yazar ki Mundo'ya güvendim. Bu Q'ya gitmemem gerekiyordu. Şimdi Shaco'nun olayı görünmez olup olup tek atmak olduğu için arada level diff'i açıp birazcık da tank kasarsak bayağı bir öne geçiyoruz Shaco'da. Kaniçen falan kasacağım zaten. Bir solo at kanka şuna. Jax TF Blade herhalde. Jax TF Blade herhalde dediydim. Tilt edelim CTRL 6'yı yapıştırıp tabi. Adam güzel dodge'lar falan attı orada. Shaco ejder alıyor. Hemen alamete gireceğim. Jax güzel oynar bu arada. Attığı dodge'dan falan anlaşılıyor yani. Adamın Q'sunu dodge'ladı. Benimkini dodge'lamaz diye düşündüm. Benim Q'yu da dodge'ladı. Hemen alıp mid'e açmak istiyorum bunu. Oh aldık gol aldık oradan. Gerisi bir şey değil. <laughs> Oğlum Zed ne yapıyorsun lan? Zed de bu arada. Oo adam parçalandı. Oynarız, sıkıntı yok. <laughs> Kanks görünmez mi oldun? Görünmez mi oldun Kanks? Korkma, bırak bu işleri, benden uzak dur. 12 levelim. Adam 9 level. Level farkını güzel açtım. Daha ormanım komple duruyor. Komple bir orman dönüp base atıp tekrar bota gelebilirim bu arada ama takım çok kötü durumda ya. Güzel farm yaptık. Şaka 100 farm falan diff attım şu anda. 1 vs 1'de beni kesme şansı hayatta yok. Ama taşıyabilecek miyiz bakalım. Çok zor bu maçta ya. Kog'Maw Lulu ikilisi olmasa. Deneyelim ya. Battı balık yan gider.
İyi, çok güzel. Şuradaki, şuradaki, şu şu. Benim işaretlediğim. Çok gold'um vardı kankslar ya. Adamı kestik ama öldük. Şakayı öldük. Pek sıkıntı yok. Bekleme süresinde az ama taşıyabilirim ya ben bu eli. Az öyle bir düşünce var içimde. Kog'Maw'ı çıkarırsak bu eli taşırız diye umuyorum ben. Shaco ile aramda 3 level diff var. Ormanda bir yerde yakaladığım an teki yer. Bota gank atacağım. Botun ölüşe baksa bizim. Ammunun. Ultin yok mu kanka? Hı, bizim adama saldım orayı bilerek. Şimdi ben karşı ormana girip de Shaco'yu arayan bir yerlerde bakalım. Tamam. Çok güçlüyüm lan şu an. Tam Z de seriye bağladı. Şu midde kuleyi bir düşürürsem okey olur bence bayağı. Ya Vex'i beklemiyordum. Keşke vurmasaydım da kule bana dönmeseydi. 450 hasar kuleden yemişiz sade. Kulenin altında CC yedik yani boş yere. Günün ilk eli olduğu için beynim karar vermekte zorlanıyor agam. Hani kulenin dışına çıkıp da fightlasam ölmeyeceğim, her türlü keseceğim adamı. Vex atlasa bile kanişen basarız. Bu 400 hasar benim ölmeme sebep oluyor. Kulenin vurduğu 500 hasar. Bak Shaco'nun arkasından çıkacak adam pat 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 yapacak. Tamam gel yere. Kog'Maw çok vuruyor ya. Kog'Maw hariç bir ADC olsa hadi neyse de. Adamlar Q'yu atıyorum flash'ı koyuyor. Evet, ping geldi. Zorluk derecesi expert'e çıksın diye. Bir de ping başladı. Topun farmını itelim. 500'e çıkacak ping. Expertliği de biraz daha aşıp şimdi. Adamın ultisi gene gelmiş kanka. Vallahi adamın ultisi gene gelmiş. 250 pingle ben orada montağı koydum ama Lulu'nun ultisi gene gelmiş. Bir toplarlarsa okey bence orası. Bence güzel oynadı kısımlar. 200 pingle yani. Montagül Fesvat koyduk oraya bir. Hala çok güçlüyüm daha adamların kompu çok güçlü. Lulu Kog'Maw zaten yok edici bir ikili. Bizim Caitlyn enayi bu arada. Enayi gibi ölüyor Shaco'ya. Shaco kill bile alamaz Caitlyn olmasa bu arada. Ayakkabı alacak parası olmazdı şu an.
CC'den çıkamayan adamın Lulu'nun kanserliğine kanka kokma mokma hikaye bu arada Lulu. Olay Lulu'da. Gene sinirim bozuldu. Lulu orada ölmedi. Lulu ölse can gelecek. Fear'dan Mear'dan ölmeyeceğim. Kaniçen basacağım. Yaşayacağım. En ufak şeyler ölümümüze sebep oluyor. Bak her zaman üstümüzde 3-4 kişi var. Oha amına koyan kaç tane skill kaçırıyorsunuz? Amma ulti multi kaçırıyor. Adamlar baron da aldı tabi, bot lane'leri var adamların. Ya biz Shaco'ya karşı çok öne geçtik de bir işe yaramar şu anda. Caitlyn Shaco'yu kesmeyer ama adamın ADC'si Lulu'su beni kesiyor. Kes abi şunu. Bu kadar basit. Gir şuna, gir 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 gir. Bir iki hata oyun kazandırır. Ne çekişmeli oyun geçiyor ha cihazlar. Şurayı pushlayalım. Jax gelir indi bize. Hiç Jax'la uğraşmanın alemi yok. Cidden oyunu nasıl satabiliriz diye takım döne döne uğraştı oralarda. Şu Jax keşke bizde olsaydı, oyun 30 kere falan biterdi. Hem top yok hem bot yok takımda aga ya. Herif 130 farm yapmış. Bende 250 farm var. Kaç level diff var arada bakın. Ama hala geriyiz çünkü ADC falan yok bizde. Kanka adam beni kesiyor la. Bu kadar yani kalkan azaltan filan rün var. ADC Kog'Maw birebir de kesiyor beni. Yok abi, bizim adam kulenin altında herifi kesemer daha biz birebir de ölüyoruz. Hiçbir şey yokken. Helal lan Zed. Emmez yarası tabii ki. Ha s**tirin gidin hadi siz. Ölmen emme.
Hadi bakalım. Oğlum bu Jack script mi lan? Bu ne biçim dodge'lar böyle? Şuna bak kanka, adam kesti bizi vay. Shaco'yu bekleyelim, bizim adama da alabilir. Oğlum kazanıyoruz lan bir de oyunu. Aga vallahi win'i hak ettik bu oyun. Yoktan aldık win'i, yoktan. Vallahi yokluktan geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。